Maviye, maviye çalar gözlerim, yangın mavisine. Rüzgarda asi, körsem, senden gayrısına yoksam, bozuksam, can benim, düş benim, ellere nesi. Hadi gel, ay karanlık. İtten aç, yılandan çıplak, vurgun ve bela. Gelip durmuşsam kapına, var mı ki doymazlığım? İlle de ille, sevmelerim, sevmelerim gibisi. Oturmuş yazıcılar, fermanım yazar. Ne olur gel, ne olur gel ay karanlık. Dört yanım kuş zulası, dost yüzlü, dost gülücüklü. Cigaramdan yanar, alnım öperler. Suskun, hain, çiyansı, dört yanım kuş zulası. Dönerim, dönerim çıkmaz. En leylin gecede ölesim tutmuş. Etme gel, etme gel ay karanlık.